Ergün Hocam, e, bu kömür yardımları ile ilgili yani e, bazı vakıflar kömürleri e, dağıttılar. Bunların haberlerini duyduk. Bazıları dağıtmadı. E, yani şu an e, kömür alamayanlar e, ne yapmalı?
Hocam biz yarın başlıyoruz. Bizim ilçemizde kömür dağıtımı köylerden başlamak e, suretiyle yarın başlıyor. Bu iklimsel koşullara dayalı bir şey.
Hı hı.
Örnek veriyorum, Antalya bölgesine şu an kömür dağıtılmasına gerek yok. Ya da Güneydoğu'nun sıcak bölgelerine, iklimlerine şu an dağıtılmaz. O yüzden e, bunlar daha e, soğuk iklimlere ilkin dağıtılır. Ondan sonra ılıman iklimlere dağıtılmaya devam eder. Dediğim gibi bizimki yarın başlıyor köylere.
Evet.
Bunlar bir de yetme şey e, iklimlere göre kilo bazı değişir. Örnek veriyorum, iki ton dağıtan vakıf olur, bir ton dağıtan vakıf olur. Mesela biz yedi yüz kilo veriyoruz hane başına.
Hı hı.
E, bizim listelerimiz temel itibariyle e, kendi personelimiz tarafından oluşturulur ilkin. Ondan, e, o listeler açığa çıktıktan sonra vatandaşlar gidip kendi isimleri yoksa, örnek veriyorum nasıl olmuştur? Yeni evli bir çifttir. Köyde yaşıyordur. Yeni bir hane, yeni bir dosya kurulmuştur. Gelip tekrar başvurmaları gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu süreç her vakfa göre değişir ama e, insanlar şunu e, bir türlü e, oturtamadı zihninde. Örnek veriyorum, e, Ankara'nın bütün ilçeleri Ankara'nın merkez e, iline bağlıdır sosyal hizmetlerde. Ama sosyal yardımlaşmada her ilçe, her il kendi bünyesinde e, iş görür.
Hı hı. Hı hı.
Hiçbir birbirine bağlantısı yoktur.
Hı hı.
O nedenle bizim ilçelerimiz arasında bile e, farklılıklar oluşur. Kömürde dahi her konuda kendi prensip. Örnek veriyorum, bizde mesela nüfus yoğunluğu çok fazla olduğu için, tamamıyla örnek veriyorum sadece. E, yardım istediklerine hane başına beş yüz liralık bir yardım verebiliyoruz. Ama küçük ilçeler bunu bin lira, iki bin liraya kadar çıkarabiliyor mesela.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden vakıflar e, kendi içinde hiçbir şekilde e, eşdeğer şekilde ilerleyemezler.
Evet.
Bu demografik, demografik yapıya bağlıdır biraz da, sosyoekonomik yapıya.
Evet. Hı hı.